Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray Kadıköy'de Fener'i iki bir yendikten sonra çıktığı maçlarda ortaya koyduğu futbolla göz doldurmaya başladı biliyorsunuz. Bu gösterdi ki Galatasaray'ın Türkiye'de yenmeyeceği herhangi bir takım yok. Şimdi üç senedir Galatasaray'ı zaferden zafere koşturan bu kadro bu sene şampiyon olduğu takdirde Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılacak. Tabii buradan büyük meblağda bir para gelecek. elli milyon euro civarında bir para gelecek. Galatasaray bu paranın bir miktarıyla transfer yaptığını düşünürsek gelecek sezon bu takım bu iyi kadronun üstüne yapılan transfer takviyeleriyle yüzde seksen yüzde doksan arası yine Süper Lig'in en büyük favorilerinden, şampiyonluk favorilerinden biri olacak. Böylelikle e, şampiyonluk sayısı sürekli artmaya devam edecek. Anadolu kulüplerinin daha çok yatırım yapması gerekiyor. Ama bu futbol ortamında bunlar nasıl olacak? Hepsi muamma. Ya Türkiye Ligi'nin zirvesinde iki takım kalacak ya da sürekli değişime uğrayacak Türkiye Ligi.